Kadın topraktır evlat. Sen güneş olacaksın. Kendin yanıp onu ısıtacaksın. Yağmur olacaksın, üstüne yağacaksın. Bak o zaman seni nasıl bin çiçekle karşılıyor. Ten sevene erkek, can sevene adam denir. Sevdin mi? Adam gibi seveceksin. Yok öyle şimdi aldım, şimdi bıraktım falan. Bir yandan korku, bir yandan ümidin varsa çift kanatlı olursun. Tek kanatla uçamazsın zaten. Taş, taşlıktan geçmedikçe parmaklara yüzük olmaz. Yüzük olmak isteyen taş, ezilmeyi, yontulmayı göze alacak. Bırak. Bırak seni iyileştirsin. Sen ondan değil, kendinden kaçıyorsun. Sen onunla değil, kendinle savaşıyorsun be oğlum. Sen sadece sözünün eri, sevdanın neferi ol, gerisini ona bırak.
Bu yolda onu mahvetmekten korkuyorum ben Azat Baba. Başka bir sıkıntı yok yani.
Peki o böyle daha mı iyi sence? Sevdayı bulmuş, ellerinde sımsıkı tutmuş, düşürmemek için neler çektiğinin farkında değil misin?
Balistik sonuçları gelmiş. İfadeyle bayağı tutarlılık gösteriyor ki bu çok iyi.
Güzel. Fazla uzun sürmeyecek demektir.
Öyle görünüyor. Beni hatırlamadınız değil mi?
Hayır. Yani adliyeden falansa?
Yok, fakülteden. Siz dörtken ben birdim.
Ha, öyle mi? Kusura bakmayın, çok kalabalıktı.
Öyleydi. Siz üst sınıftınız zaten. Ama notlarınız efsaneydi. Fotokopici Remzi abi vardı.
Vardı. Tatlı adamdı.
Yiğit Aslan'ın Roma notları var mı? Anayasaya giriş var mı? Ticaret notları var mı? <laughs> Sizi hoca zannediyordu. Ama siz de inci gibi düzenli yazılmış notlarınızla hepimize bayağı yardımcı olmuştunuz.
Yok canım, o kadar da değil.
Öyleydi, öyleydi. Ama çok kantine uğramazdınız. Bir iki kez gördüm sizi.
Kütüphanedeydik.
Neyse, durum bu. Davayla ilgili çok sıkıntı yaşamayacağız anlaşılan.
Sağ ol.
Yine haberleşiriz.
Tamam, gideceğiniz yere kadar götüreyim isterseniz.
Yok, arabam var, teşekkür ederim. O zaman görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Ayhan, gel, gel, gel içeri. Hayırdır, ne işin var burada? Hangi rüzgar attı seni? Hoş tahmin edebiliyorum ben ama neyse. Lütfen otur.
Yok, bir müvekkilim vardı burada, gelmişken sana da uğrayayım dedim.
Anladım.
Nasılsın?
Fena değil.
Ferhat'la konuştunuz mu? Boşanma meselesini.
Hayır, konuşmadık.
Enteresan.
Niye?
Dün gece bana mesaj attı. Aslı'ya boşanma meselesini söyledin mi diye. Söylemedim dedim.
İyi demişsin. Ne ikram edeyim sana?
Gerek yok, gerek yok. Zaten adliyeye gideceğim. İşlerim var. Sadece bu durum çok hoşuma gitmiyor.
Bazen hoşumuza gitmeyen şeyler yaşamak mecburiyetinde kalıyoruz Ayhan. Yapacak bir şey yok.
Ama ben Ferhat'ın senden boşanmak istediğini, yani gerçekten istediğinin bu olduğunu düşünmüyorum. Ha, arıyor gece, dava aç diyor. Sonra sana ben böyle bir işe kalkıştım demiyor. Ne bekliyor yani, eline tebligat ulaşmasını mı?
Onun ne beklediğini bilmiyorum açıkçası. Bildiğim tek bir şey var benim. O da ondan daha cesur oldu.
Hep öyledir zaten. Erkekler sevdikleri kadından kaçarlar. Ölüsünden de dirisinden de kaçarlar. Günaydın babacığım.
Günaydın. Annene mi gidiyorsun?
Her yıl olduğu gibi.
Ver ellerine bir silah. Ortalığı yakıp yıksınlar, sevdikleri kadın için dünyaya kafa tutsunlar. Ama gel söyle, sevdiğini söyle, elimden tut dersin. Kaçacak deli kararlar.
Öyle. Ben yorgunum artık.
Kendinle savaşıyorsun be oğlum.
Burcucuğum, az önce gönderdiğim hastanın kan tahlili sonuçlarını hızlandıralım, olur mu? Tamam, sağ ol. Gel.
Aslı.
Abi. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Abisinin bir tanesi. Sen iyi misin?
İyiyim. İyiyim abi. İşte her zamanki yoğunluk, bizim evin halleri aynı işte.
Bana bak, bir polise yalan söylemeye kalkışmak yürek ister ha.
Ben de bir polisin yürekli kız kardeşi olamaz mıyım? Yok bir şey, merak etme. Geç otur hadi.
Yok yok. Benim de böyle bir içim darlandı. Kapıdan bacadan da olsa bir göreyim seni istedim. Geçen günkü sohbetimiz çok da...
Kırılmadım. Ben sana hiç kırılabilir miyim? Oh canım. Gel. Gel.
Hocam bir bakabilir misiniz?
Acil mi?
Evet hocam, ağır yaralı.
Hadi hadi sen bak işine, ben de seninle gurur duyayım, olur mu?
Tamam. Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.